Evet sevgili gençler, polinomların ikinci videosundayız. Bu videomuzda da, bu dersimizde de arkadaşlar polinomların eşitliğini ve polinomlarda 4 işlemi öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, polinomların eşitliğinde neye dikkat edeceğiz? Burayı çok iyi dinleyin arkadaşlar. Bakın burada iki tane size eşitlik verilmiş. Yani iki tane ayrı ayrı polinom var ve eşit olduğu söyleniliyor. Bu tür eşitliklerde ne yapacağız? Arkadaşlar yapmamız gereken tek şey var. Aynı dereceye sahip, bakın arkadaşlar burada x küp, bu da x küp. Aynı dereceye sahip terimlerin katsayılarını da aynı yapmaya çalışacaksınız. Buradaki x küpün katsayısı 5 olduğu için bunun da 5 olması lazım. Yani ben buradan a'nın kaç olduğunu anlayacağım. 5 olduğunu anlayacağım. Aynı mantıkla arkadaşlar bakın x kare, bu tarafta da x kare var. Yani eşitliğin karşılıklı aynı derece terimlerin katsayılarını aynı yapmaya çalışıyoruz. Burada x karenin katsayısı arkadaşlar sol tarafta dikkat edin 8. Bakın şurada 8 var. O halde bu x karenin katsayısı da 8 olacak gençler. Yani 2b'nin 8 olması için b'de ne yazmamız lazım? 4 yazmamız gerekiyor. Yine aynı şekilde burada x'in katsayısı 7. Burada x'in katsayısı da 7 olması lazım. Yapmamız gereken x'in katsayılarını arkadaşlar birbirine eşitlemek. Yani eksi c eşittir 7 yazacağız. Buradan da gençler her iki tarafa eksi ile çarptığınız zaman c'yi de eksi 7 bulmuş olacağız. Yanında hiç x bulundurmayan yani sabit terimler de gençler bakın şu artı 1 ile x'li olmayan artı d bunlar da eşit olacak. Buradan da d'nin ne olduğunu anlıyoruz. 1 olduğunu anlıyoruz. İşte polinom eşitliklerinde gençler bunlara dikkat edeceğiz. Pekiştirmek amaçlı alttaki örneğe de bakalım gençler. Genelde işleme en büyük dereceden başlayın, karışmasın. Bakın arkadaşlar sağ tarafta en büyük derece x küp ama sol tarafta x küp yok. Sol tarafta x küp yoksa gençler demek ki buradaki x küplü terimin katsayısı sıfırmış. Çarpınca sıfır olmuş. O yüzden yazılmamış manasına geliyor. Yani bir tarafta x küplü var, diğer tarafta yoksa arkadaşlar biz de bunu yok etmeyi düşüneceğiz. Yani katsayısını sıfırlayacağız. Buradan a'nın yerine kaç yazmam lazım gitmesi için? Eksi 3. Buradan a'nın eksi 3 olduğunu anlıyoruz. Peki karelere gelelim. Bakın burada 10x kare var. O zaman bu tarafta da 10x kare olması lazım. Yani b'ye ne yazmamız gerekiyor arkadaşlar 10 yapması için? 12 yazmamız lazım. Çünkü 12'den 2 çıkartırsak ancak 10 olur. O yüzden b'nin değerinin 12 olduğunu anlıyoruz. Gelelim x'li terimlere gençler. Bakın burada 4 eksi d var x'in katsayısı olarak. Burada x'li terim yok arkadaşlar. Demek ki sağ tarafta x'li terim olmadığı için bu x'li terimi de yok etmeyi düşüneceğiz. Yani bunun katsayısını sıfırlayacağız. O yüzden d'ye ne yazmak zorundayız? 4 yazacağız. Çünkü 4'ten 4 çıkınca 0 kalır. Yani d'nin 4 olduğunu anlıyoruz gençler. Karşı tarafta sabitimiz 6 olduğu için arkadaşlar burada da c olduğu için o zaman c ile de 6 birbirine eşit olacak. Yani c'nin de 6 olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Yani polinomların eşitliğinde arkadaşlar neye dikkat edeceğiz? Bakın şurada da not aldık. Onları da bir kere daha okuyalım. Olay pekişsin. Eşitliğin her iki tarafındaki aynı derece terimlerin katsayısı eşittir arkadaşlar ve eşitlenecek. Herhangi bir derecedeki terimden eşitliğin diğer tarafında yoksa o dereceli terimin katsayısı arkadaşlar 0 sayılacak. Evet gençler, şu örneğimize hemen bakalım. Polinomları eşit olduğuna göre yani Qx ile arkadaşlar Px birbirine eşitse derece derece gidelim gençler. Yukarıda x küpün katsayısı kaç? 4. O zaman buradaki x küpün katsayısı arkadaşlar kaç olacak? Bu da 4 olacak. Yani m eksi 2 4'e eşit olması lazım. Eksi 2 karşıya attık. M'yi kaç bulduk gençler? 6 bulduk. Peki x karelere bakalım. Arkadaşlar burada bir tane x kare var. Yani 6x kare. Bu da eksi 2n. İşaretlerle beraber yazacaksınız gençler. Sakın işaretleri unutmayalım. Yani eksi 2n eşit olacak 6. Buradan da her iki tarafı eksi 2'ye bölersek eksi 3 olur. Geldik x'li terimlere gençler. Yani küpe baktık, kareye baktık. Şimdi x üzeri 1'lere bakıyoruz. Burada x'in katsayısı 3. O zaman alt tarafta da arkadaşlar x katsayısı 3 olması lazım. Yani n artı k eksi 1'in de 3 yapması gerekiyor. Biz neyi gençler? Eksi 3 bulmadık mı? O eksi 3'ü yerine yazıyoruz. Yani eksi 3, eksi 1 de burada var. Eksi 4 yapar. Karşıya atarsak k'yı da gençler 3 artı 4'ten 7 buluruz. Şimdi arkadaşlar x'li olmayan yani sabit terimlere bakıyoruz. Yukarıdan eksi p var. Alt tarafta artı 2k var. Sabitler de eşit olması gerekiyor. Yani eksi p de ne eşit olacakmış arkadaşlar? 2k'ya eşit olacak. K'yı da 7 bulduk. O yüzden eksi p, k yerine 7 yazarsak 7 kere 2 14. Her iki tarafı eksiyle çarparsak p de eksi 14 olmuş olur. Peki arkadaşlar bizden istenen neymiş? K eksi p. K'yı biz ne bulduk? 7 bulduk. Eksi işlemdeki eksi, P'yi de eksi 14 bulduk. Buraya dikkat edin gençler. Bakın hem işlemde eksi var. Bakın işlemin eksisi var arkadaşlar. Hem de P'nin değeri eksi olduğu için parantezde yazacaksınız. Eksi eksi iki işareti yan yana geldi mi çarpılır. Eksi eksinin çarpımı artı. Yani 7 artı 14'ten gençler ne bulacağız? 21 bulacağız. Evet, hemen bu sorumuza bakıyoruz. Arkadaşlar verilen eşitlikte B ile C'nin çarpımını istiyor. Hemen en büyük derecelere bakalım arkadaşlar. Kare var. Fakat sağ tarafta kare yok gençler. O yüzden A'nın ne olduğu anlaşılıyor hemen. A'nın 2 olduğu anlaşılıyor. Çünkü burayı sıfırlamamız lazım. Yani şunun sıfır olması lazım. Çünkü karşıda x kareli terim yok gençler. Peki x'li terimlere bakalım. X'li terim arkadaşlar burada 8x var. Yani x'in katsayısı 8. Fakat burası önemli. Bakın burada hem x burada var hem burada var. İkisini beraber düşüneceksiniz arkadaşlar. Yani 2 burada var. B artı 1 burada var. Yani B artı 1 ile 2x 8x yapması lazım.
Onu da şöyle yazalım arkadaşlar. X'leri yazmıyoruz. Sadece katsayıları yazıyorsunuz. B artı 1 artı 2. Yani hem bunu hem bunu yazıyoruz. 1, 2 daha 3 yapıyor. Sol tarafa atarsak arkadaşlar B'yi de ne anlıyoruz? 5 anlıyoruz. Peki sabitler arkadaşlar. Sabitler de C ile 3A. Yani C eşittir 3A'ymış. A'yı arkadaşlar biz 2 bulduk. O zaman C eşittir 6 olur. Bizden istenen de gençler B ile C'yi çarp. Biz de bundan bunu çarparsak yani 5 ile 6'yı çarparsak 30 bulmuş oluruz. Bir de arkadaşlar eşitliklerde kullanacağımız şöyle kesirli ifadeler var. Bu tarz sorularla karşılaşabiliriz. Bakın burada x artı 1, x eksi 5 var. Burada da x eksi 5, x artı 1 var. Aslında bunlar aynı. Yani payda eşlediğimiz zaman gençler paydalar aynı olacak. X eksi 5'in altına x artı 1, x artı 1'in altına da x eksi 5 yazarsak payda eşlenmiş olur. Sol tarafı tekrar yazalım. Şimdi gençler x artı 1 ile a'yı çarpıyoruz. Yani dağıtarak ben yazayım. Ax artı a şeklinde yazıyoruz. Paydalar aynı olacağı için birleştirebiliriz. Yani paydaları gençler çarparsak x artı 2 x eksi 5 şeklinde olur. Fakat dağıtmaya gerek yok. Çünkü biraz sonra zaten sadeleşecek. Şimdi x eksi 5'te arkadaşlar b ile çarpıyoruz. B ile dağıtıyoruz. Yani bx eksi 5 ile de b'yi çarparsak 5b yapar. Şimdi arkadaşlar bakın şu paydalar aynı olduğu için paydaların gittiğini düşünüyoruz. Payları eşitleyeceğiz arkadaşlar. Yani 5x eksi 7 ax artı a artı bx eksi 5b gençler. Şimdi eşitliğe bakalım gençler. Bakın burada sol tarafta x'in katsayısı 5. Sağ taraftaki x'lerin de katsayısı. Çünkü iki tane x var. Dikkat edin. Yani a ile b'nin toplamı da arkadaşlar 5 yapması lazım. O halde ben buradan ne anlarım? A artı B arkadaşlar 5'miş. Peki sabitlere bakalım gençler. Eksi 7 var. Buradaki sabitler A ile eksi 5B. Yani A eksi 5B de gençler eksi 7 yapacakmış. İşte buradan yok etme metodu yapacağız. Şu alt tarafı eksiyle çarparsak gençler A'lar gidecek. Eksi eksi çarpımı burası artı olacak. Eksi eksi çarpımı burası da artı olacak. Şunu eksi yapmış olalım. A'lar gitti arkadaşlar. 1B 5B daha 6B eşittir 12. Buradan da B'yi kaç anlıyoruz? Gençler 2 anlıyoruz. A ile B'nin toplamı 5 ise o zaman A da arkadaşlar 3 olması gerekiyor. Peki bizden ne istiyorlar gençler? A ile B'yi çarp diyorlar. Biz de bunu çarparsak 2 kere 3 6 bulmuş oluruz. Konuyu pekiştirmek isteyen arkadaşlar bu sayfayı çözebilirsiniz. Videoyu durdurup çözüme başlayın arkadaşlar. Ben 3 saniye sonra çözümü ekrana getireceğim.
Evet gençler, çözümlerimiz bu şekilde olacaktı. İlk sorumuzun cevabı Adana, ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktı. Evet arkadaşlar, geldik polinomlarda 4 işlem. Önce toplama çıkarmayı anlatacağız arkadaşlar. Gençler toplama çıkarma yapmak için derecesi aynı olan terimleri kendi aralarında toplayabilir ya da çıkartabiliriz. Yani şuraya da yazdık. Sadece aynı derece terimler kendi aralarında toplanır ya da çıkarılır. Dereceleri farklı olan terimler kendi aralarında toplama ya da çıkarma yapılmaz. Fakat çarpma, bölme yapabiliriz gençler. O ayrı, onu biraz sonra işleyeceğiz. Şimdi A şıkkından hemen arkadaşlar başlayalım. Bize diyor ki Px polinomu ile bakın Px ile Qx'i direkt topla. Arkadaşlar Px ile Qx'in toplamı soruluyor. Bunları direkt aslında toplayabilirsiniz. Aynı dereceleri arkadaşlar kendi arasında toplayabiliriz. Fakat ben detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Px önce yazılır. Yani şu terimleri önce oluştururuz arkadaşlar. Px'i ben yazıyorum. X kare eksi 3x artı 4. Burada arkadaşlar Qx var. Qx de yazıyorum. Aynen yazıyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. Şimdi toplama çıkarma yapılırken gençler derecesi en büyük olandan başlıyoruz. Mesela 2x küp var. Başka x küplü terim olmadığı için 2x küp tek başına kalır. Sonra x karelere bakalım arkadaşlar. X kare burada var. Burada var. Onların katsayılarını arkadaşlar işaretlerine göre toplama ya da çıkarma yapacağız. Artı 5. Bu da gizli 1 var gençler. Artı 1 artı 6 x kare yapacak. Toplama çıkarmalarda dereceler aynen kalır. Onu da söylemiş olalım. Gelelim x'li terimlere. Eksi 3x burada var gençler. Artı 7x burada var. Artı 7 eksi 3 artı 4x yapar. X'ler duruyor. Sabitleri de kendi aralarında toplarsak arkadaşlar artı 4 eksi 1 buradan da artı 3 gelecek. Hemen B şıkkına bakalım gençler. Burada Px'i önce 3 ile çarpacağız. Arkadaşlar çarpalım. Yani şu Px polinomunu 3 ile çarparsak 3x kare eksi 9x artı 12 olur. Qx'i de arkadaşlar eksi 2 ile çarpacaksınız. Bakın işaretle beraber çarpın gençler. Eksi 2 ile çarparsak eksi 4x küp eksi 10x kare, yani şu qx'i eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 14x artı 2 olur. Bunları da toparlarsak gençler bakın küplü terim bir tane var sadece. Yani eksi 4x küp kalır. 3x kare burada var. Arkadaşlar eksi 10x kare burada var. Çıkartırsak eksi 7x kare olur. Eksi 9x burada. Eksi 14x burada. Eksi 23x olur. Artı 12 gençler burada var. Artı 2 burada var. O da artı 14 şeklinde çıkar gençler. Bu şekilde toparlamış oluyoruz. Evet, C şıkkına bakalım arkadaşlar. Px'i bakın x ile çarpmamızı istiyorlar. Arkadaşlar x ile çarpınca derecelerde biraz oynama olacak. Ona dikkat edeceğiz. Yani ben Px'i arkadaşlar şunları x ile çarpınca x ile x'i çarpınca x küp yapar arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz.
X ile eksi 3x'i çarparsak eksi 3x kare yapar. Çünkü arkadaşlar tabanlar aynısı üstler toplanıyordu. O yüzden x'lerin çarpımında derecelere dikkat edeceğiz. X ile 4'ü çarptık arkadaşlar. 4x olur. Şimdi gençler qx'i 3 ile çarpalım. Yani şu qx'i bu sefer 3 ile çarpacağız. 3 kere 2 bakın 3 kere 2 6x küp. 3 kere 5 15x kare. 3 kere 7 21x gençler eksi 3. İşte bunu da toparlarsak arkadaşlar bu sefer küpler bakın 2 tane oldu. Bakın x küp yani burada gizli 1 var. Bir tane x küp burada artı 6 tane burada 7 tane x küp yapar. X kareli terimlere bakalım gençler. Eksi 3x kare burada var. Artı 15x kare burada var. Artı 15 eksi 3 daha yani çıkartacağız zıt olduğu için 12 tane x kare kalır. Sadece x'lere bakıyoruz. 4x burada var. 21x burada var. Yani 25x de buradan gelir. Sabitlerimiz sadece gençler eksi 3 olduğu için en sonunda eksi 3 yazıyoruz. İşte arkadaşlar polinomları toplama çıkarma dediğimiz bu. Hemen şimdi arkadaşlar çarpmayı da yapalım. Çarpma arkadaşlar px ile qx'i çarpın diyor. Çarpma işleminde değişme özelliği var. Bunların yerlerini değiştirirsek gençler fark etmez. Yani qx çarpı px de yazsak aynı olay. Terim sayısı az olanı yazmak daha iyi arkadaşlar önce. Yani 3x artı 2'yi parantezde yazıyorsunuz. Yani ben qx'i yazdım önce. Sonra arkadaşlar px'i yazıyorum. Parantezde. Çarpma işleminde arkadaşlar her terimi birbiriyle çarpacağız. Fakat çarparken her iki terimde de x varsa gençler derecelerini toplamayı unutmayacağız. Şimdi şu 3x'i arkadaşlar çarpalım. Hem 4x kareyle çarpacağız. Hem eksi 2x ile çarpacağız. Hem de gençler 5 ile çarpacağız. 3x ile 4x kareyi çarparsak önce sayıları çarpıyoruz. 3 kere 4 12. Şimdi x'leri çarpalım arkadaşlar. X üzeri 1, x üzeri 2 dereceler toplanıyor. Yani x küp. Üst sayılardan hatırlayın gençler. Tabanlar aynısı üstler toplanıyordu. Devam ediyoruz. 3x ile bu sefer eksi 2x çarpıyoruz. Eksi 6x kare yapar. İşaretlerini çarpmayı unutmayın. Artı 3 eksi 2 eksi 6. X ile x'i çarptık. Bakın derece burada gizli 1 var. Burada 1 var. Toplayınca arkadaşlar 2 yapıyor. Son olarak da 3x ile arkadaşlar artı 5'i çarpıyoruz. 5 kere 3 15x. Bakın burada sadece 1x var. Başka arkadaşlar x olmadığı için 15x üzeri 1 kalıyor. Şimdi diğer terime geçiyoruz gençler. Yani artı 2'ye geçiyoruz. 2'yi de bunlarla çarpacağız. 2 ile 4x kareyi çarpıyorum. 2 kere 4 8x kare yapar. Şimdi bu 2'de arkadaşlar x olmadığı için dereceler aynı kalacak. Devam ediyoruz. 2 ile de eksi 2x'i çarparsam eksi 4x yapar. Artı 2 ile de artı 5'i çarpıyoruz. Artı 10 oluyor.
Şimdi çarpma işlemi bitince arkadaşlar dereceleri aynı olan terimleri kendi aralarında toplamaya da çıkarma yapacağız. Yani toparlamaya geçiyoruz. Burada x küplü terim sadece 12x küp var gençler. Buraya 12x küp yazıyoruz. Karelerden eksi 6x kare burada var. Artı 8x kare burada var. Çıkartırsak arkadaşlar işaretler zıt olduğu için artı 2, çünkü 8 daha büyük, onun önündeki işareti alır. Yani 2x kare şeklinde yazarız. Artı 15x burada var. Eksi 4x burada var. Gene çıkartacağız zıt olduğu için artı 11x. Artı 10'da arkadaşlar sabit terimimiz tek başına kaldı. Onu da buraya yazalım gençler. Evet, çarpmayı da gençler bu şekilde yapmış olduk. Evet gençler, yine konuyu pekiştirmek isteyen varsa bu sayfadaki soruları çözmeye çalışsın. Bizim çözümümüzle karşılaştırsın gençler. Evet gençler, çözümlerimiz bu şekilde olacaktı. Ve hemen geçiyoruz diğer sorumuza. Kısa kenarı x artı 1, çevresi 8x eksi 2 olan ABCD dikdörtgenin alanı AX olduğuna göre AX'i bulalım diyor. Arkadaşlar çevre 2 tane uzun, 2 tane kısadan oluşuyor. Bu 8x eksi 2 ise arkadaşlar bunun yarısı 4x eksi 1 yapar. Yani bir kısa bir uzun toplamı neymiş gençler? 4x eksi 1'miş. Yani gençler AB uzun kenar, şu da kısa kenar. Bu ikisinin toplamı 4x eksi 1 yapacak gençler. O zaman şu uzun kenarı bulmak için arkadaşlar biz 4x eksi 1'den ne yaparız? X artı 1'i aslında çıkartarak uzun kenarı bulabiliriz. Şu eksiği dağıtalım. Eksi x eksi 1 diye dağıtalım gençler. Buradan da 3x eksi 2 uzun kenar bulunuyor. Peki alan nasıl bulunuyor arkadaşlar? Alan dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarı çarparız arkadaşlar. Yani x artı 1 kısa kenarımız, 3x eksi 2 de uzun kenarımız. İşte bunu dağıtınca arkadaşlar alanı bulmuş oluyoruz. Dağıtalım. X ile 3x'i çarptık. 3x kare. X ile eksi 2'yi çarpıyorsunuz gençler. Eksi 2x. Artı 1'e geçiyoruz. Artı 1 ile 3x'i çarptınız. Artı 3x. Artı 1 ile eksi 2'yi çarptık. Eksi 2 yaptı. Bunları da toparlarsak gençler. Bakın eksi 2x artı 3x daha ne yapar? Artı 1x, 1 yazmaya gerek yok. Eksi 2 biçiminde buluruz. Evet yine arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Bu da yine cebirsel ifadelerde arkadaşlar çarpma, toplama yapmamızı istiyor. Şimdi ABCD arkadaşlar dikdörtgen, EAF Dik üçgen. Şekilde verilene göre kırmızı renkli bölgenin alanını x değişkeni cinsinden yazınız diyor. Arkadaşlar şu kırmızı bölgenin alanı nasıl ortaya çıkar? Yani şu kısım. Dikdörtgenin alanını buluruz. Şu arkadaşlar sarı kısmı dik üçgeni, yani bulup çıkartacağız. Dikdörtgenin alanı nasıl bulunuyordu gençler? Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. Önce şu kısa kenar arkadaşlar bir bulalım. Yani 2x ile x eksi 2'yi toplarsak bakın 2x burada var, 1x de burada var. 3x. Eksi 2 dursun gençler. Demek ki kısa kenarımız 3x eksi 2'ymiş. Uzun kenarımızda gençler bakın 3x burada var, 1x de burada var. 4x sabit sayımız kalıyor. Başka sabit olmadığı için. Yani uzun kenarımız 4x eksi 1'miş. Kısa kenarımız 3x eksi 2. O yüzden ben arkadaşlar dikdörtgenin alanını şurada bulalım. Şöyle de yazalım arkadaşlar dikdörtgenin alanı. 3x eksi 2 çarpı 4x eksi 1. Çarparsak gençler, dağıtırsak bunu 3x ile 4x'i çarptık 12x kare. 3x ile eksi 1'i çarptık eksi 3x. Eksi 2 ile 4'ü çarptık eksi 8x. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptık artı 2. Yani toparlarsak arkadaşlar 12x kare eksi bakın eksi 3x burada, eksi 8x burada gençler, eksi 11x yazacağız. Artı 2 de duruyor. Yani bu bizim dikdörtgenin alanı gençler. Peki dik üçgen alanı bulursak arkadaşlar, dik üçgen alanı nasıl bulunuyordu? Dik kenarları çarpıp arkadaşlar iki tane dik kenarımız var. Bunları çarpıp 2'ye böleceğiz. Yani dik üçgen alanı diyelim. 2x ile gençler neyi çarpacağız? 3x eksi 1'i çarpacağız. 2'ye arkadaşlar böleceğiz. Şu ikiler arkadaşlar çarpma olduğu için bakın arada çarpma olduğu müddetçe sadeleştirme yapabilirsiniz. İkiler gitti. Sadece x'i dağıtacağız. Yani 3x kare x ile 3x'i çarptık. X ile de eksi 1 çarpınca eksi x. Dik üçgenin alanı da arkadaşlar buymuş. İşte dikdörtgenin alanından dik üçgenin alanını çıkartırsak arkadaşlar kırmızı bölgenin alanını bulmuş oluyoruz. Şuraya da yazalım. Kırmızı bölgenin alanı eksi 11x artı 2'den neyi çıkaracağız arkadaşlar? 3x kare eksi x'i çıkarmak demek arkadaşlar işaretlerini değiştirmek demek. Yani eksiye dağıtıyorsunuz. Eksi 3x kare. Bakın şu eksi x de artı olacak. Yani dağıtmış gibi düşünüyorsunuz. 12x kare burada var. Eksi 3x kare burada var. 9x kare olur. Eksi 11x artı 1x daha eksi 10x artı 2 de arkadaşlar duruyor. Yani neymiş arkadaşlar kırmızı bölgenin alanı? 9x kare eksi 10x artı 2'ymiş.
Evet, bir de şöyle arkadaşlar soru tarzımız var. Soru bankası veya testlerde arkadaşlar bu tarz sorularla karşılaşabiliriz. Bakın bunların hepsini tek tek dağıtmayacağız arkadaşlar. Çünkü dağıttığı zaman çok terim oluşuyor. Bizden sadece ne isteniyorsa o terimi oluşturmaya çalışacağız. Bizden istenen ne gençler? X üzeri 4'lü terim, yani derecesi 4 olacak olan terimleri bulacağız. Ben şunu sileyim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız gençler. Terim terim gideceksin. En baştan başlayacağız. Mesela x üzeri 5 ile ben neyle çarparsam çarpayım x üzeri 4 çıkmaz. O yüzden bunu çarpmaya gerek yok. Sırayla gidiyoruz. Eksi 3x üzeri 4'ü ben şunlardan hangisiyle çarparsam derecesi arkadaşlar tekrar 4 kalır. Sabit sayıyla, yani şundan şunu çarparsam arkadaşlar eksi 3x üzeri 4, bakın derecesi 4 olan terim oluşmuş olur. Mesela eksi 3x üzeri 4'ü şundan çarpamayız arkadaşlar. 8 yapar. Yani dereceler toplandığı için mesela şundan da çarparsak o da 5 yapar. O da olmaz arkadaşlar. Sadece 1 ile çarpmamız lazım. Peki 2x kareye bakalım arkadaşlar. Derece burada 2. Ben şu 2'yi bunlardan hangisine toplasam 4 yapar? Şu 2 ile. Demek ki ben 2x kare ile 6x kare çarpmam lazım ki derece 4 oluşsun. Yani 2 kere 6 12 x üzeri 4 oluştu arkadaşlar. 7'yi de gençler x üzeri 4 ile terimle çarparsak 7 x üzeri 4'ü bulmuş oluruz. Evet, bunları da toparlarsak arkadaşlar hepsi x üzeri 4'lü terim olduğu için katsayılarını arkadaşlar toparlıyoruz. Eksi 3 artı 12 artı 7. 12 ile 7'yi toplarım 19, 3 çıkartırım 16 x üzeri 4 bulmuş oluruz. Katsayısını sorduğu için cevabımıza ne olacak gençler? 16 olmuş olacak. Evet arkadaşlar, videoyu durdurup bu sayfayı da siz çözüyorsunuz. Evet gençler, çözümlerimiz bu şekilde olacaktı. İlk sorumuzun cevabı Adana, ikinci sorumuzun cevabı da Bursa olacak. Evet arkadaşlar, geldik 4 işlemde bölme arkadaşlar. Toplama, çıkarma ve çarpmayı yaptık. Şimdi klasik bölme yapacağız arkadaşlar. Fakat daha sonraki videolarda kalan bulmak için kısa yollarımız vardı. O kısa yolları da arkadaşlar kalanı bölme, klasik bölme yapmadan bulabiliyoruz. Onları da bir sonraki videomuzda öğreneceğiz. Şimdi klasik bölme nasıl yapılıyor arkadaşlar, onu öğrenelim. Yani biz 2x küp eksi 10x kare artı 15x eksi 2 x eksi 3'ü arkadaşlar bölelim. Klasik bölme yapmak için gençler önce derecesi en büyükten başlıyorsunuz, sırayla yazıyorsunuz düzenli bir şekilde. Sonra arkadaşlar en önemli nokta şu: en baştaki yani en büyük derece terim ne varsa şurada arkadaşlar işaretlerle beraber artı 2x küp var. Bir de böleceğiniz sayının en büyük Derece terimini işaretliyorsunuz. Burada zaten x var. Şuraya ilk yazacağımız sayı arkadaşlar, ben şu x'i neyle çarparsam 2x küp elde ederim diye kendinize soruyorsunuz. Onun cevabını arkadaşlar buraya yazacağız. Yani x'i ben neyle çarparsam 2x küp yapar? Arkadaşlar 2x kare ile. İşte bunu buluyoruz. Bunu bulduktan sonra gençler şu 2x kareyi hem bu terimle hem bu terimle çarparak şuraya yazıyoruz. Yani 2x küp, bakın 2x kare ile x'i çarptık 2x küp. 2x ile eksi 3'ü çarpıyorsunuz arkadaşlar. Eksi 6x kare. Daha sonra çıkarma yapacağız gençler. Çıkarma yapmanın diğer adı aslında işaretlerini değiştirip toplamak. Yani arkadaşlar şunu yazdıktan sonra eksi yazıyorsunuz. Şunu da artı yapıyorsunuz. Ve bunları topluyorsunuz. Amaç zaten arkadaşlar bunların gitmesi. Yani önce aynı işaret olarak aynı yakalıyorsunuz. Sonra işaret değiştirince bunlar gitmiş olacak. Diğerlerini de toparlıyoruz arkadaşlar. Eksi 10x kare artı 6x kare. Buradan da eksi 4x kare geliyor. Artı 15x diğerlerini aşağıya alıyoruz arkadaşlar. Aynı olayı bir daha yapıyoruz gençler. Yani en büyük derece bu sefer eksi 4x kare. Gene bu x'li terimi ben neyle çarparsam eksi 4x kare yapar. İşaretiyle beraber düşünüyorsunuz önce. Arkadaşlar eksi 4x. Ve eksi 4x'i hem bundan hem bundan arkadaşlar çarparak şu alt tarafa yazıyorsunuz. Yani eksi 4x kare. Eksi 4 ile eksi 3 çarptık arkadaşlar. Artı 12x. Ve arkadaşlar çıkartırken ne yapacaktık? İşaret değiştireceğiz. Hemen işaretini değiştirelim. Yani şunu artı yapıyoruz. Şunu da eksi yapıyoruz gençler. Bunlar gitmiş olacak. Artı 15x eksi 12x de artı 3x yapar. Eksi 2 arkadaşlar durur. Peki bu bölme ne zamana kadar devam edecek gençler? Bakın şurada derece kaç arkadaşlar? 1. Küçük olana kadar devam edecek. Yani x üzeri 1'in bir küçüğü arkadaşlar x üzeri 0'dır. Yani sabit terimdir. Fakat şurası kare olduğu zaman x'e kadar devam edeceğiz. Yani şu kalanın derecesi bölenin derecesinden ufak olana kadar devam edeceğiz. Burada devam ediyoruz gene gençler. Bakın 1 1 eşit de olmayacak. Küçültmemiz lazım kalanı. Bir hamle daha devam ediyoruz. Şimdi gençler şurada 3x var. O zaman ben 3x elde etmem için bu sefer artı 3 ile çarpacağım. Yani 3x arkadaşlar 3 ile eksi 3 çarptık. Eksi 9. Çıkartırsak gençler, yani işaret değiştirirsek şu şekilde bunlar gidecek. Yani artı 7 kalacak. Yani gençler bu polinomun x eksi 3 ile bölümünden bu bölüm arkadaşlar. Buna biz bölüm diyoruz. Bu da arkadaşlar kalanımız. Klasik bölme arkadaşlar bu şekilde yapılıyor. Evet, olayı pekiştirmek isteyen arkadaşlarımız için bir tane daha arkadaşlar bölme yapacağım. Sonra siz yapacaksınız. Videoyu bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar en büyük derece terimimiz ne var burada? 3x üzeri 4 var. Ben o yüzden bunu arkadaşlar 3x en büyük dereceye bakıyorsunuz. 3x kare ile çarpmam lazım. Bunu bulduktan sonra tüm terimle çarparak buraya yazacağız. Yani 3x kare ile x kareyi çarptık. 3x üzeri 4 oldu.
3x kare ile artı 2x'i çarptık arkadaşlar. Artı 6x küp oldu. Artı 3x kare ile eksi 1'i çarptık. Eksi 3x kare yaptı arkadaşlar. Şimdi işaretlerini değiştireceğim. Şunu eksi, bunu eksi, bunu da arkadaşlar artı yapacağız. Bunlar gidecek. Artı 5x küp eksi 6x küp eksi x küp yapar gençler. Artı 3x kare artı 2x kare daha artı 5x kare yapıyor. Artı 15x artı 6. Şimdi arkadaşlar tekrar yapıyoruz. Aynı olayı bir daha tekrarlıyoruz. Eksi x küp elde etmem için x kareyi neyle çarpmam lazım? Eksi x ile gençler. Eksi x ile tek tek terimleri çarparsak eksi x küp. Eksi x ile artı 2x'i çarpıyorum gençler. Eksi 2x kare. Şurayı temizleyeyim arkadaşlar artık. Bunu çarptık, bunu çarptık gençler. Eksi x ile de eksi 1'i çarptık. Artı x oldu. Tekrar işaret değiştiriyoruz arkadaşlar. Eksi artı yaptık. Bunu artı yaptık. Bunu da eksi yapacağız. Bunlar gidecek arkadaşlar. Buradan artı 7x kare kalır. 15x'ten arkadaşlar eksi 1x çıkartsak artı 14x artı 6'yı da aşağı almış oluyoruz. Bakın derecesi gençler burada 2, bu da 2 aynı olmayacak. Bir küçük olarak devam edeceğiz. Yani bir hamle daha devam edeceğiz gençler. Şimdi burada 7x kare var. 7x kare elde etmem için şu x kareyi neyle çarpmam lazım? Şurayı tekrar temizleyeyim. Şu x kareyi arkadaşlar neyle çarpmamız lazım? 7 ile çarparsak 7x kareyi yakalarız. 7 ile x kareyi çarptık 7x kare. 7 ile artı 2'yi çarptık 14x. 7 ile eksi 1'i çarptık eksi 7 arkadaşlar bulduk. Bunların da işaretlerini değiştirirsek arkadaşlar. Bunu eksiyle, bunu eksi, bunu da artı yaparsak bunlar gidiyor arkadaşlar. Bunlar da gidiyor. Yani 13 kalanı bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar bölümümüzde bu. Bu şekilde yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet gençler, videoyu durdurup kendiniz de bu bölmeyi yapmaya gayret edin. Ve çözümlerimizi karşılaştıralım. Evet arkadaşlar, bölümümüz 3x kare eksi 2x artı 1, kalanımız da 5 olacaktı. Ve bu son sorumuzda arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.